Merhabalar sevgili gençler, ben SML hocanız, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Bu haftaki konumuz, çünkü konumuz denklem ve eşitsizliklerin, eşitsizlik sistemlerinin analitik düzlemde gösterilmesi. Şimdi biz bu eşitsizlikleri, eşitsizlik sistemlerini analitik düzlemde göstereceğiz. Denklem sistemlerini analitik düzlemde göstereceğiz. Yani kartezyen koordinat sisteminde göstereceğiz sevgili gençler. Bunları yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neler gerekiyor? Bunları bir öğreneceğiz. Birinci dereceden iki bilinmeyen eşitsizlikler. Şimdi birinci dereceden ve iki bilinmeyen olacaksa bakın hem x olacak hem de y olacak. Burada a, B ve C birer reel sayı sevgili gençler. A, B, C reel sayı, bilinen sayılar yani. İki tane bilinmeyenler oluşuyor, x ve y, ve bunlar birinci dereceden olduğundan arkadaşlar biz bunları kartezyen koordinat sisteminde gösterebiliriz. Hocam eşitlik yok, nasıl göstereceğiz onu da göstereceğiz. Şimdi küçüktür, büyüktür, küçük veya eşittir, büyük veya eşittir. Bu eşitliklerin her biri analitik düzlemde bir bölge belirtir. Bak bir doğru falan belirtmiyor, bölge belirtiyor bu sefer. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulmak için önce ax artı by artı c eşit 0 doğrusunun grafiğini çizeceksin. Bu doğrunun belirttiği bölgelerden biri eşitsizliğin çözüm kümesi olacak. Bu bölgede şu şekilde bulunur. Bölgelerin birine ait bir nokta alınacak sevgili gençler. Bu nokta verilen eşitsizlikte yerine yazılacak. Yani eşitsizlik sağlanıyorsa da noktanın bulunduğu bölge, sağlanmıyorsa da bölge, diğer bölge, sağlamayan bölge eşitsizliğin çözüm kümesidir. Verilen eşitsizlik büyük veya eşittir ya da küçük veya eşittir biçimde ise doğrunun kendisi de çözüme dahildir. Yani doğruyu dümdüz çizeceksin. Bakın şuradaki gibi. Ama dahilde ise kesikli çizgiyle göstereceksin. Şimdi şuna bakalım. Bu eşitsizliğin grafiğini çiziniz demiş. Önce şöyle xy kartezyen koordinat sistemimizi bir gösterelim. Şu şekilde çizelim sevgili gençler. Buraya x diyelim. Buraya y diyelim. Burası da orijin noktamız. Şimdi biz burada 2x eksi 3y artı 6 eşittir 0'ın grafiğini bir çizelim önce. X'e 0 veriyoruz. Y eşittir eksi değil artı 2 çıkıyor. X 0 için y 2. Peki y 0 için x ne olur? X sevgili gençler eksi 3 olur. Şimdi bakınız x eksi 3 iken, yani şuradayken bu grafik x eksenini kesiyor. X 0 iken de y 2 oluyormuş. Yani şuraya da 2 derim ben. Ve daha sonrasında bu ikisinden geçen, bakın burada büyüktür dediği için eşitlik olmadığından kesikli çizgiyle göstereceğiz. Ki bu da sevgili gençler şu şekilde mümkündür. Peki hatta biz bunu biraz daha şu şekilde uzatabiliriz. Daha sonrasında Burada demiştik ya, bir bölge, bir tane nokta seç. İsterseniz bu şekilde yapın, isterseniz farklı bir şekilde. Ben size yapacağınız biçimi söyleyeyim önce. Şimdi 0'a 0 noktasını seçtik. 0'a 0 noktasını seçtikten sonra arkadaşlar denklemde eşitsizlikte yerine yazın. 0 eksi 0 artı 6 sıfırdan büyük mü? Evet, 6 sıfırdan büyük. Demek ki şu nokta çözüme dahil olduğuna göre biz eşitsizliğin bu tarafını tarayacağız. Doğrunun altta kalan kısmını taradık sevgili gençler. Yani bizim çözüm kümemiz işte burasıdır diyebiliriz. Bu tarafı komple tarıyorsunuz. Tabi sonsuza kadar giden bir nokta olduğu için bu tarafın tamamı taralıdır da diyebilirsiniz aslına bakarsanız şu şekilde. Ama üst tarafta bir tane bile nokta taralı olmayacaktır. Şimdi bunu bu şekilde çözebilirsiniz. Ekstradan hocam başka bir şey daha demiştiniz. Onu da şu şekilde gösterelim. Bakın eksi 3y'yi karşıya atın. 3y küçüktür 2x artı 6 olur. Ya da böylelikle y küçüktür 2x artı 6 bölü 3 de diyebilirsiniz. Şimdi y'ler burada doğrudan daha küçük olduğundan y'yi yalnız bıraktınız. Eğer y küçüktür diyorsa doğrunun alt kısmında kalan tarafı, yani bu tarafı tarayacaksınız. Herhangi bir noktayı denemenize gerek yok ki ikisi de kolay bir yöntem. Hangisini tercih ediyorsanız onu kullanın sevgili gençler. Hangisi kolayınıza gidiyorsa diyeceğiz artık. Evet, üst tarafa geçiyoruz. Y büyük veya eşittir 2x eksi 8'in grafiğini çiziniz demiş. Önce ne yapacağız? X, Y kartezyen koordinat sistemimizi şuraya bir yerleştireceğiz önce. Sonra da x'e 0 vereceğiz. Y eksi 8 gelecek. Y'ye 0 verirsek de x 4 gelecek. Burası da 4 olsun. Şimdi büyük veya eşittir dediği için, yani eşitlik olduğu için ben kesiksiz çizgi kullanacağım sevgili gençler. Bunu da şu şekilde gösterebiliriz, ifade edebiliriz. Daha sonrasında bakın y'ler doğrudan daha büyüktür diyor. Demek ki ne taraf taranacak? Bu sefer üst taraf taranacak. Yani şu kısım taranacak sevgili gençler. Alt kısımda bir tane bile nokta taranmayacak diyebiliriz. Çözüm kümemiz bu taraf olacaktır dedik sevgili gençler. Ya da yine bakın orijin noktasını götürüp yerine yazarsanız 0 büyük veya eşittir 0 eksi 8 derseniz 0 eksi 8'den daha büyüktür veya eşittir. Dolayısıyla demek ki bu taraf taranacakmış mantığıyla da gri bölgeyi siz de tarayabilirsiniz. Üçüncü örneğimiz, bu doğruların her birinin grafiğini çiziniz demiş. Her birinin ayrı ayrı grafiğini çizelim. Bakın böyle küçük küçük kartezyen koordinat sistemleri çizelim önce kendimize. 3 tane böyle hazırda bulunsun, hemen tık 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 yapalım. Ve 3 tane kartezyen koordinat sistemi çizdik. Siz de çizin. Şimdi x eksi 3'ten küçük veya eşittir diyor. Eksi 3 nerede sevgili gençler? Şurada bir yerde. Şimdi küçük veya eşittir dediği için ve sadece x olduğu için burada arkadaşlar ben bunu şu şekilde y eksenine paralel bir doğru olarak çizeceğim. Burası y ekseni, bakın karışmasın. Burası x ekseni, yine karışmasın. Burası da orijin.
Peki eksi 3'ten küçük veya eşit olan bölge ne taraftadır? Eksi 3'ün solundadır x'lerde. Değil mi? Demek ki bu tarafı tarayacağız biz. Şu şekilde bir çözümümüz olacak. İkinciye bakalım. Yine burası x ekseni, burası y ekseni olsun. Y büyük veya eşittir 4 demiş. 4 nerede sevgili gençler? Y ekseninde burada. Dolayısıyla x olmadığından x eksenine paralel bir doğru çizeceğiz. Bunu çizdikten sonra da 4'ten daha büyük olan taraf ne tarafta sevgili gençler? 4'ün daha yukarısında, yani bu tarafta. Demek ki biz bu tarafı tarayacağız diyebiliriz. Ve son olarak yine burası x ekseni, burası y ekseni, burası da orijin olmak üzere y 2x'ten daha büyük veya eşittir demiş. Şimdi 0 için zaten 0'dan geçiyor. Bir tane buradan çizdik. X eşittir 1 için de y 2 oluyor. Dolayısıyla 1 için de 2 olan noktayı bulduk. Şu şekilde işaretledik. Ve bu ikisinden geçen doğru da şu şekildedir diyebiliriz. Bunu çizdikten sonra y'ler x'lerden daha büyük olduğuna göre sevgili gençler üst tarafı tarayacağız. Ya da bir tane nokta seçersin. Mesela eksi 1 için 1'i seçtim. Eksi 1'e 1. X gördüğümüz yere eksi 1 yazacağız. Eksi 2. 1'i de buraya yazdık. 1 eksi 2'den büyük mü? Evet. Demek ki bu taraftaki nokta sağladığına göre ben o tarafı tarayacağım. Şu şekilde. Şimdi hocam hep sağlayan taraftan nokta seçtik de taradık. İsterseniz şuradaki 2'ye eksi 1 noktasını seçin bakalım. Mesela 2 kere 2 4. Eksi 1. Eksi 1 4'ten daha büyük değildir. Şimdi şurada bir yanlışımız var. O yanlışımızı da düzeltelim. Şunu sileceğim. Burası büyüktür olduğu için kesikli çizgiyle çizmemiz gerekiyor sevgili gençler bunu da. Tamam. Evet, geçiyorum bir diğer sayfama. Konumuz kısa. Bu sayfa son. Bunları dikkatli dinlemenizde fayda var. X sıfırdan büyük veya eşit diyorsa tabii x'lerin pozitif olduğu tarafı, yani birinci ve dördüncü bölgeyi taramamız gerekiyor. X sıfırdan küçük veya eşittir diyorsa da sol tarafını tarayacağız. Y sıfırdan büyük veya eşit diyorsa x eksenin üst tarafı, yani y'ler nerede artı? Burada artı. Demek ki biz bu tarafı tarayacağız sevgili gençler. Y'ler nerede eksi? Burada. Demek ki küçük veya eşittir 0 dediği zaman da alt tarafı tarayacağız. K pozitif bir tam sayı olmak üzere x ekseninde k burası, x büyük veya eşittir k diyorsa k'nın sağ tarafını tarayacağız. Tabii k'lar da dahil olduğu için kesiksiz çizgi kullanacağız. Küçük veya eşittir k diyorsa bu sefer de bu tarafı tarayacağız sevgili gençler. Y'ler k'lardan büyük veya eşit diyorsa aynı mantaliteyle bu sefer üst tarafı tarıyoruz ve y'ler k'lardan küçük veya eşittir diyorsa alt tarafı tarıyoruz diyebiliriz. Y eşittir x doğrusuna biz birinci açıortay doğrusu diyoruz ve birinci açıortay doğrusu bu bölgeyi 45'e 45 olmak üzere iki eşit parça ayıran doğrudur. Bunu hiçbir zaman unutmayın, y eşittir x doğrusunu. Y eşittir 2x doğrusu denildiği zaman da biraz daha böyle geniş açı yapacak şekilde kesecektir. Onu da unutmayın.
Y'ler x'lerden büyük diyorsa üst tarafı, y'ler x'lerden küçük veya eşit diyorsa alt tarafı tarayacaksınız. Birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlik sistemlerinde de yine bunların da grafiklerini çizeceğiz kartezyen koordinat sisteminde, ama bu sefer bunların çizdiklerimizin, işaretlediklerimizin, taradıklarımızın kesişim noktaları bizim bu sefer çözüm bölgemiz olacak arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuza bir bakalım. Dik koordinat sisteminde y büyük veya eşittir 3x artı 9 ve x sıfırdan büyük veya eşit demiş. Önce hemen ben bir kartezyen koordinat sistemimi çizeyim. Hazırda bulunsun. Hazır olalım. Şurası x, şurası y, şurası da 0 olsun sevgili gençler. Öncelikle x'e 0 verirsem y 9 olur. Şurada 9. X'e eksi 3 verirsem y 0 olur. Dolayısıyla burası da eksi 3 diyelim. Ve büyük veya eşittir dediği için ben ikisinden de geçen, bu iki noktadan geçen doğruyu kesiksiz olarak çizdim. Şimdi y'ler bunlardan doğrudan daha büyük olduğuna göre ben ne tarafı tarayacağım? Üst tarafı tarayacağım. Şu şekilde. Üst tarafı sarıyla taradım. Tamam, güzel. Şimdi siz kitaplarınızda alt kısımda cevabı gördüğünüz için bu hoca ne yapıyor diyebilirsiniz ama sıkıntı yok. Biraz bekleyin. Şimdi sevgili gençler, ben diyorum ki x'lerin de sıfırdan büyük veya eşit olduğu yerler. Şimdi bakın şu y ekseni aslına bakarsanız biraz daha uzun, doğru mu? Bu sonsuza kadar gidiyor sonuç olarak. X'ler ne tarafta sıfırdan büyük veya eşittir? Y ekseninin sağ tarafı. Yani sevgili gençler şu tarafta. Burayı da şöyle yapalım ve taramaya başlayalım. Bu tarafta diğer eşitsizliğimizin çözüm bölgesi. Şimdi bunu da çizdikten sonra gördüğünüz ortada bir yerde bir kısmın işareti, yani rengi değişti. İşte o renk değişen bölge var ya sevgili gençler, o renk değişen bölge benim çözüm aralığımdır. Yani buradaki ne sarı ne de turkuaz olan bölge. Cevap şuradaki yeşil olan bölgedir diyebiliriz. Kesişim noktasını işaretliyoruz, unutmayın. Dik koordinat sisteminde 5x artı 4y 20'den küçük, 4x eksi 3y eksi 12'den küçük veya eşit, x çarpı y 0'dan küçük veya eşit sisteminin çözüm kümesini grafikle göster demiş. Şimdi öncelikle bir xy kartezyen koordinat sistemimizi çizmiş bulunalım. Şurası x eksenimiz olsun, burası da y eksenimiz olsun, burası da orijinimiz olsun sevgili gençler. Biz ne diyeceğiz? X'e 0 verirsek y 5 çıkacak diyeceğiz. Burası 5. Y'ye 0 verirsek x 4 çıkacak diyeceğiz. Burası da 4 olsun. Bu ikisinden geçen ama kesikli olarak geçen, bakın eşitlik yok. Kesikli olarak geçen doğrumuz şu doğrudur. Bunu çizdik ve arkadaşlar 0'a 0'da sağlatalım. 0 artı 0 20'den küçük mü? Evet. Demek ki ne tarafı tarayacağız? Alt kısmını. Bunun alt kısmını öncelikli olarak tarıyorum.
Burayı sevgili gençler şu şekilde komple taradık. Taradıktan sonra ne diyeceğiz? 4x eksi 3y eksi 12'den küçük veya eşit. Y'ye 0 verirsem x eksi 3 gelir. Şurada bir yerde eksi 3'ümüz var. X'e 0 verirsem de y 4 gelir. Şurası da 4 arkadaşlar. Bu ikisinden geçen kesiksiz olan doğruyu istiyoruz. Bu ikisinden geçen kesiksiz olan doğru da şudur diyebiliriz. Ve sevgili gençler burada da 0'a 0 yine sağlıyor mu bakalım. Orijin noktası 0, 0, 0 küçük veya eşittir eksi 12 mi? Hayır değil. Demek ki ne tarafı tarayacağız? Bunun tam zıt tarafını, yani üst tarafı tarayacağız. Şurası sevgili gençler. Burayı da taradıktan sonra bir de ne diyor? X çarpı y'nin sıfırdan küçük veya eşit olduğu bölge diyor. Şimdi ben x'e 0 verirsem y de 0 oluyor. X pozitif olursa y negatif olacak. X negatif olursa y pozitif olacak. Yani x ile y'nin işaretlerinin zıt olduğu, farklı olduğu yerler isteniyor. Yani ikinci bölge ve dördüncü bölge diyebiliriz biz bunlara. Dolayısıyla bunları da şu renkle tarayalım. Şurası sevgili gençler ikinci bölgemiz. Şurası ikinci bölgemiz. Ve şu kısımda dördüncü bölgemiz. Dördüncü bölgeyi boşuna çizdik ama olsun. Burası da dördüncü bölgemiz. Şimdi arada bakın şurası açık yeşil, burası açık yeşil, turkuaz var değil mi? Sarı hiç yok zaten burada, sarı kalmadı. Koyuyla gösterdiğimiz yeşil var ya, bakın şu kısım arkadaşlar. Şu kısım koyuyla gösterilen kısım bizim çözüm kümemizdir. Tabii ki burada şurası da devam ediyor. Yani sarıyla tarayalım. Burası da şu şekilde devam ediyor. İşte bu koyuyla gösterdiğimiz kısım bizim çözüm kümemiz olur diyebiliriz sevgili gençler. Şurada daha da net görünüyor. Şu kısım işte. Tamam. Bu da bizim çözüm bölgemizdir diyeceğiz. Evet gençler, bu videonun da sonuna geldik. Bu konunun da sonuna geldik. Diğer videolarda ve diğer konularda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıklı kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.